Günaydın. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah uyandığımdaki ses tonumdan nefret ediyorum. O zaman şimdi kalkalım ve evde bir günümüze başlayalım. İlk önce tabii ki de benim pembiş pantoflarımı giyiyorum. Evet bakın. Çok tatlılar. Ama şimdi de banyoya gidiyoruz. Elimi yüzümü yıkayacağım. Kurulayayım. Evet. Şimdi de yatağımı toplayacağım. Hemen şöyle. Evet, topladım. Hatta siz de görün. Şöyle topladım yatağımı. Her sabah uyandığımda bunlara bakıyorum. Çok güzel. Bu arada yeni tablolarım geldi. Trendyol'dan sipariş etmiştik. Onlar geldi ve astık buraya böyle. Çok güzel oldu. Şimdi ilk önce üstümü değiştireceğim. Çünkü hava çok soğuk. Kış geliyor biliyorsunuz ki. Aralık ayındayız. O zaman ben üstümü değiştirip geliyorum. Evet, şimdi de şu saçtan kurtulmamız lazım. O yüzden şu saçımı da yapacağım. Hemen. Hemen tabii ki de si sihirle. Evet, gördüğünüz gibi saçım da böyle. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ama belki taş da takabilirim. Bu güzel olur mu acaba bu şeyine? Pek yakışmaz. Diğerini takacağım.
Hmm. Tamam, bu iyi. Aynen, taçsız güzel. Hmm. Aynen. Şimdi buraları birazcık toparlayacağım çünkü bayağı dağınıklar. Sonra çamaşır sepeti niye burada diye sorabilirsiniz. Sonra da çamaşırları katlayacağım. Annem de kahvaltı hazırlıyor. Şimdi buraları birazcık toplayacağım. Arkadaşlar şimdi bunları topladım. Şimdi katlayacağım.
Koçak ihtişamı yeni yılda da seninle. Yeni yılı taçlandıracak Koçak pırlantalar e koçak nokta com ve Koçak mağazalarında. Koçak, seninle güzel. Duble çikolatalı Godiva Chocolate Toms. Godiva harikalar dünyasında keşfet.
Hayatı yaşamak istiyorsan dokunmadan olmaz. İşte yeni Deep Fresh Antiviral.
Bugün yağmurlu bir hava karşılıyor bizi. Çok yağmurlu bir hava. Hatta camlarda bile yağmur şeyleri var. Keşke güneşli olsaydı. O yüzden bu kadar karanlık ev. Yağmur olduğu için.
Yolundan alıkoyamaz. doksan ikiye varan azalma. Her zaman hayatı iyileştirmenin bir yolu var. Lysol, kumaş ve sert yüzeyler, hastalıklara
Arkadaşlar, bundan bu kadar daha var. <laughs> Evet, o mutlu gün geldi. Bitirdim. Bakın sepette bomboş. Şimdi bunları yerine koyacağım. Aldım şu an bir tane götürüyorum. Annem de kahvaltı hazırlıyor. Ha, bu odanın ışığı açık kalmış. Benim odam da burası. Ev çok karanlık ya. Bunu oraya koyduk. Evet, koyduk yerine arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Diğerlerini koymaya geldim. Şimdi abiminkisini koyacağım. Sen de çok ses yapıyorsun. Televizyon vıdır vıdır konuşuyor orada. Bunlar abimin. Bir sürü var. Abim uyuyor hala. Kamerayı kapatmak zorunda kaldım orada. Şimdi benim odama götüreceğim kendi kıyafetlerimi. Ben eskiden kıyafet diyordum kıyafete.
Kıyafet diyordum ama gerçekten. Arkadaşlar bakın benim dolabım ne kadar da düzenli. Bakın. Yani burada az kıyafetim var çünkü hepsi burada. Hep uzun kollular var. Çünkü kış ayı. Ve benim pembiş tarağım çok güzel. Hemen şey yerine koyayım. Aa, biz bakım yapmayı unuttuk ya. Hemen yapıyoruz. Hobbit'in el ve vücut kremini süreceğim. Şöyle böğürtlen özlü. Bu da bitmek üzere ya. Bundan üç tane daha alacağım. Biri yeşil, biri mavi, biri de şöyle şundan alacağım. Çünkü çok güzel nemlendiriyorlar. Bir de minik minik böyle iki lira tanesi çok güzel. Şimdi lip balmımızı da sürelim. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim evde bir günüm böyle geçiyor. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kalpler gönderiyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.